Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a yeni başlayanlar ve küçük vlog kanallarının çokça tercih ettiği bir telefon tripodu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü inceleme konuğumuz bu gördüğünüz arkadaş. Kendisini internet sitelerinden çok ucuza alabileceğiniz harika bir ürün. E-ticaret sitelerinde on liraya, on beş liraya, yirmi liraya, otuz T L'ye, elli T L'ye istediğiniz fiyata bulabileceğiniz harika bir ürün arkadaşlar bu. Aynı zamanda YouTube'a yeni başlayan ve vlog yapan birçok insanın tercih ettiği bir tripod. Bugün birlikte bunu inceleyeceğiz. Özelliklerine bakmaya çalışacağız. Dediğim gibi ben bunu N on bir'den aldım ve şu şekilde bir kutuda geldi. Bunu gerçekten çok ucuza aldım. Yani zaten telefon ve dijital kamera için burada da yazıyor. Ve burada fiziksel özellikleri, tasarımını falan da anlatıyor zaten. Maksimum beş yüz grama kadar dayanıyor bu arada arkadaşlar. Ve on sekiz santimlik bir boyu bulunuyor. Onun dışında kutu bu şekilde. Böyle bir kutuda geliyor. Yani N on bir'den aldım bu arada. Şimdi öncelikle bunun kullanım alanlarını zaten videonun başında söylemiştim ama tekrar bir anlatayım isterseniz. Bunu vlogger olmak isteyen birçok insan tercih edebilir tabii ki. Çünkü bunun masanızın karşısına şu şekilde koyduğunuz zaman şuraya da telefonun, şunu bir daha takayım. Buraya da telefonu koyduğunuz zaman arkadaşlar masanızda şu şekilde duracaktır. Daha sonra sizin tek yapacağınız şey masanızın karşısına geçip harika bir şekilde videonuzu çekebilmeniz. Yeni başlayan küçük kanalların ve YouTuber'ların kesinlikle kullanması gereken, özellikle yüzünü göstererek, ben genelde yüzümü göstermiyorum ama ben de mesela ürün tanıtımı, kutu açılımı falan yapacağım zaman bunu kullanacağım tabii ki de arkadaşlar bu tripodu. Zaten alma amacım da o yüzden. İsterseniz kutu açılımlarında kullanabilirsiniz, isterseniz yemek yaparken, vlog çekerken her türlü şeyde kullanabilirsiniz bu küçük arkadaşı. Gerçekten fiyatı çok ucuz olduğu için birçok insan tarafından tercih ediliyor arkadaşlar. Malzeme kalitesi genel olarak plastik zaten görebiliyorsunuz. Şuralarda bir demir kullanmışlar şu yay için. Şurayı açtığınız zaman telefonun boyutuna göre telefonun içine sığdırıyorsunuz. Buralar falan şu siyah yerler full plastik. Şu kırmızı yerler sünger ve içi şöyle göstereyim. Demirden yapmışlar. Tabi bükülen bir demir, hani çok da şey değil böyle. Ahtapot bacak deniliyor zaten bunlara. Şuradan telefonunuzu koyduğunuz zaman bu kafasının oynamaması için şurayı sıkmanız için bir yer yapılmış. Ve buradan da bunu istediğiniz gibi üstünü sökebiliyorsunuz, takabiliyorsunuz. Çok da fazla zorlarsanız tekrar başa atıyor size. O yüzden sertleşmeye başladığı zaman şu kafasını da oynatmayın arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Genel olarak bu şekilde fazla bir anlatılacak bir özelliği yok. Bunu aynı zamanda bisiklet ve motosikletin kollarına şu şekilde takabilirsiniz arkadaşlar. Hani ahtapot bacak olduğu için şöyle büke büke bağlayabilirsiniz. Hani böyle bir çekim yapmak isteyen arkadaşlar da vardır belki. Ama tabii telefonu iyi bir şekilde korumanız gerekiyor. Şurasında bir de sünger var telefonun çerçevesini falan çizmemesi için. Zaten telefonunuza takacağınız zaman kesinlikle bir kılıf ile takın arkadaşlar. Çünkü şuradaki demirler ve burada plastikler falan telefonunuzun arkasını ve çerçevesini çizebilir. O yüzden dikkatli olun. Kılıfsız takmayın derim ben size. Şuradan kafasını rahat bir şekilde dönebilmesi için bir yuvarlak bir plastik top haznesi gibi bir şey kullanmışlar. Bunu da istediğiniz gibi çevirebiliyorsunuz. Aynı zamanda şu ayakları da, üç tane ayağı da yine aynı yuvarlak toptan toplardan kullanmışlar. Daha rahat şekilde her tarafa açılabilmesi için arkadaşlar.
Ve bu şekilde de durabiliyor. Dediğim gibi beş yüz gram maksimum ağırlığı. Yani tabi siz her tripodun ağırlık kaldırması beş yüz gram olmayabilir. Daha fazla da olabilir. Siz aldığınız yerden onu öğrenebilirsiniz tabii ki de. İsterseniz telefonu şu şekilde koyup elinizde de çekebilirsiniz tabii ki. Hani tamamen burada tercih sizin. Alınır mı diye soracak olursanız son olarak da ben bunu on yirmi T L, otuz T L falan gördüm internetten ve aldım. otuz T L, otuz beş T L'de satılıyor tabii ki de. Siz bundan daha da kalitelisini alabilirsiniz. Daha kalitelileri de var fiyatı arttırınca. Ama tabii ki yeni başlayan YouTuber'lar için ve telefondan çekim yapan küçük kanallar için bu alet işinizi görecektir arkadaşlar. Tabii ki paranız varsa gimbal almanızı tavsiye ederim ben sizlere. Tripod yerine gimbal daha çok işinize yarayabilir. Ama genel olarak da bu şekilde iyi, sizin işinizi belirli bir süre yarayacaktır arkadaşlar. Bunu da dedikten sonra artık videomuzun sonuna gelelim. Bu ürünün linkini ben size videonun açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Oradan tıklayıp satın alabilirsiniz siz de. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteğine çok ihtiyacım var bu zamanlarda. Farklı videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.